Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. MEBİM nedir, ne işe yarar? Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı İletişim Merkezi MEBİM olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla öğrenci, veli, öğretmen, idareci olmak üzere bütün vatandaşlardan gelen bilgi edinme, soru, talep, görüş, öneri, uygulama desteği veya idari konulardaki başvuruları etkin ve hızlı bir şekilde çözüme kavuşturmak amacıyla hizmet veriyor arkadaşlar. MEBİM dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki danışma hattı öğretmen odaklı hizmetliyle öğretmenlere yer değiştirme işlemleri, maaşlar, ek ders ücretleri, mesleki çalışmalar, eğitim ve öğretim ödeneği, özlük işlemleri, sosyal tesis ve lo-, lojman kullanımı, yurt dışı görevlendirmeleri gibi konularda yardımcı oluyor arkadaşlar. Öğretmen adayları ise ilk atama işlemleri, kadro talepleri gibi konularda yararlanabiliyor. Veliler de maalesef MEBİM'i şikayet amaçlı kullanan veliler de olabiliyor tabii. E, MEBİM'den şikayet e, geldiğinde arkadaşlar yapmanız gereken e, tabii ki öğretmenin savunmasını almak, haklı bir şikayetse tabii ki onu e, onu da dikkate almak. E, her türlü, yani her halükarda konuyu inceleyip öğretmenin savunmasını almanız gerekiyor. E, ve bunu e, ilçeniz zaten size E B Y S'den yazı yazar. Şu tarihe kadar işte şu başvuru numaralı MEBİM e, e, başvurusunu cevap yazınız diye. Siz de ilgi tutarsınız o gelen yazıya ve öğretmenin savunmasını alıp E İ K'te gönderirsiniz arkadaşlar. E, bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.